Ne var orada? Niye avlıyor?
Morfin şişelerine ilgi duydu. Özel bir köpek olabilir. Polis köpeği gibi.
Zamanını doldurmuş bir köpek.
Anlamadım.
Yılkı atlarını bilir misiniz?
Evet.
Onlar gibi. İyileşmesi için elinizden geleni yapın doktor. İçmedik, kurduk ortamını. Bak hepimizden keyifli girdi garibim yeni yıla.
Ya Mesut, hayat garibe güzel be. Hayvanın sefasına bakar mısın?
Bilmez miyim kardeşim? Ev garibin garsoniyerine döndü. Biz Tunç'ta öyle bir kenarda yatıp kalkıyoruz. Esas paşa garip. Değil mi oğlum? Değil mi? Ha? Var var var. Yarın ne? Suat börek mi yaptı? Tamam.
Hoş. Hoş. Ne oluyor Hacı abi?
Sen mi soydun lan Naci'nin dükkanını?
Yok abi, ne soyması?
Doğru söyle Gökhan, sen mi yaptın oğlum?
Yok abi yok. Hoş. Hoş. Tamam abi tamam, ben soydum.
Bir terslik var. Mesut al şu köpeği. Ne oluyor burada? Gel buraya. Garip.
So I gotta be down with the hood team.
Ne oluyor çocuk?
Bomba var devrem. Bomba.
Buraya bak lan okul bebesi. 5 lira at lan.
Lan kime saklan olur lan? Boşalt lan ceplerini, boşalt lan. Tükür paraları. Hadi.
Seni
Şöyle.
Bırakın lan paramı.
Garip, hadi kokla aslanım. Hadi. Hadi. Hadi git bul oğlum. Hadi. Hadi. Hadi koş. Gel lan buraya. Ver lan paramı. Yapacaksın lan. Istersene lan şimdi de. He?
Çek şu iti.
O it dediğin mahveder lan seni. Gebertir lan. Paramı ver, paramı hadi.
Yok param bende.
İyi sen bilirsin. Gel bakayım gel.
İte fazla güvenme.
Ha?
Çek lan şu iti, çek.
Bıçak ha, iyi. İyi sen kaşındın.
Tunç!
Gel lan gel.
At o bıçağı. At! Polis!
Tamam attım.
Otur yere çök. Kaldır ellerini. Otur.
Tamam.
Ne oluyor burada?
But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Okul nasıl gidiyor?
İyi. Şekerim yeni açmışlar. Tamam güzel.
İyi iyi, aferin.
Garip.
Garip.
Garip oğlum dur. Garip.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oo, garibe bak.
Vay be garip. Sen de manita yaptın ya.
Güzel köpekmiş valla. Helal.